Tabii yoğun bir şekilde arama kurtarma faaliyetimiz devam ediyor. Bütün zorluklara rağmen, bütün sıkıntılara ve risklere rağmen burada çok geniş kapsamlı bir faaliyet yürütüyoruz. Dün de ifade etmiştim, hakikaten çok büyük bir heyelan. Yaklaşık 400 bin kamyonla taşıyabileceğimiz büyüklükteki bir alanda 9 kardeşimizi arıyoruz. Bu arada bu arkadaşlarımızın, madencilerimizin, işçilerimizin 3'ünün bir lokasyonda, 6'sının diğer lokasyonda olduğunu tespit ettik. Ama dediğim gibi belirlediğimiz noktalara inşallah bugün daha yoğun bir şekilde gireceğiz. Adeta tüm arkadaşlarımız kahramanca bütün riskleri alarak AFAD'daki kardeşlerimiz bu kurtarma faaliyetine bugün daha yoğunluk verecekler. Ve inşallah ümit ediyorum bunlardan da bir netice alırız. Şu ana kadar yaptığımız tespitler ve testlerin neticesinde endişeye mahal edecek bir durum söz konusu değildir. Yani halk sağlığını tehdit edecek veya orada çalışan şu anda personelimizi, özellikle AFAD personelini tehdit edecek herhangi bir şey söz konusu değildir. Dolayısıyla emniyetli bir şekilde bölgede çalışıyoruz. Bugün şimdi üçüncü gün yeni bir faza geçiyoruz ve özellikle buradaki bu bahsettiğimiz toprak yığınını, heyelanla oluşan toprak yığınını kaldırmayla alakalı planlama aşamasına geçmiş durumdayız. Elbette bu belki aylarca sürecek bir hadise ama biz bugün bunun planlamasını, o toprağı alıp nerede emniyetli bir şekilde tekrar depolayacağımızla alakalı çalışmamıza başlamış durumdayız. Muhtemelen bugün öğleden sonra yapacağımız toplantıda bu yol haritasını da çıkarmış olacağız. Dolayısıyla daha uzun vadeli burayla alakalı planlamamızı da rehabilitasyon anlamında gerçekleştirmiş olacağız. Bu konuda ilgili bütün kurumlarımızla yoğun bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Ama biraz önce ifade ettiğim gibi ve dün de ifade ettiğim gibi temel önceliğimiz şu anda bu kurtarma operasyonuna yoğunlaşmış bir şekilde devam etmektedir. İnşallah bundan bir netice alırız. Bu bölgedeki işçilerin tahliye edildiği doğru. Ve sonra buradaki bu bölgedeki 9 arkadaşımızın tekrar kontrol amaçlı olay yerine dönülmesi sonrasında, yani burada normalde çok daha fazla işçi söz konusu bölgede çalışıyordu. Döndükleri ve o esnada bu hadiseye yakalandıkları maalesef doğru.